Aferin şu an. Hadi bakayım. Elin, elin görünmesin.
Ben ayarlarım ben.
Ateş yanıyor mu oğlum?
Helal.
on iki lira atacağız. Postane ve idare edicileri. Buradan mı çek oğlum?
Elini güzel olsun, ağzıma layık olsun.
Sen bana kızım.
Derepazarı pidemiz e, Kaçkar Dağları'ndan gelen ineklerde sütlerinden oluşan peynirinden, yağından, odun ateşinde pişen damak tadı oradan geliyor. Müşteriye göre ince kenar isterse ince kenar, kalın isterse kalın kenar. İsteğe bağlı. Bence makbulu iyi pişmiş ince kenardır yani.
Yani hem damak tadını daha iyi alıyorsun, hem lezzetini daha iyi alıyorsun. Odun ateşinde piden, pişen Derepazarı pidesi bizim burada çok meşhurdur. İki tane oğlum var. İkisini de pideci yaptım buraya. İki seneden beri yaklaşık onlarla beraber çıraklıktan başlattım onları hamur yoğurmaktan. Ondan sonra yavaş yavaş pide yapmaya öğrendiler. Şu anda profesyonel ustalığa doğru gidiyoruz onlarla beraber inşallah. Şu anda onların başının altında duruyorlar. Eksiklerini tamamlayıp e, yaza tam usta olarak piyasaya sunacağız onları inşallah.
E, pidenin aşaması ilk önce hamuru yoğuruyoruz. E, un koyuyoruz, sonra su koyuyoruz, tuz koyuyoruz, şeker koyuyoruz. Biraz da mayasını koyuyoruz. Mayası geldikten sonra bir ilk önce hamuru kesiyoruz. Kestikten sonra hamur biraz dinleniyor. O şişiyor, kabarıyor. Kabardıktan sonra hamurumuzu açıyoruz. Peynirli ise peynirli. Derepazarı pidesinin özelliği burada benim olmamdır. <laughs> Köylerden, yaylalardan. Yağ da aynı şekilde. Yağ da özel yaptırıyor. Öyle geliyor köyden, yaylalardan. O yüzden tercih ediliyor.
Derepazarı pidesi zaten meşhur. Seviyoruz yani, sürekli yiyoruz. Yani benim damak zevkime uyuyor yani. <laughs> Benim hoşuma gidiyor. Hele peynirlisi, hele peynir kavurmalısı zaten beni benden alıyor zaten bunu yerken.